Lübnan'da dağlık bölgelerde yaşayan köylüler kış mevsimine hazırlanıyor. Köylüler bu yıl artan mazot fiyatları nedeniyle ısınmak için odun yakmak zorunda kalıyor. Lübnanlı köylü Osama Kısram, "Odun topluyoruz.
عم نجمع حطب، بنروح خيي على البلديات نطلب حطب مشان نشعل، لأنه بتعرف هالايام كل شيء غالي، يعني المازوت حق برميل مازوت 150 دولار، كنا من زمان نجيبه حقه 150 ألف أو كان أقل كمان، لأنه وصلت التنكة أقل بكثير من هاي.
Belediyelere gidip ısınmak için odun istiyoruz. Biliyorsunuz, bu aralar her şey pahalı. Bir varil mazot 150 dolar. Bu kadar mazotu eskiden 150 bin Lübnan lirasına yani 99 dolar alırdık.
اليوم خيي إذا بدك تجيب برميل مازوت أو برميل، نحن بدنا 3 براميل تقريبا لنهدي الشتوية، يعني بيطلعوا شي 10 مليون ليرة، 10 مليون ليرة من وين بدك تجيبهم؟
Hatta daha da ucuzdu. Bugün bir varil ya da iki varil mazot almak isterseniz, ki aslında kış mevsiminde ısınmak için yaklaşık 3 varile ihtiyacımız var.
لا شغل عم نشتغل، ما عم نعمل شيء، ما قاعدين نحن بخيي، ما عندنا لا شغل لا شغله ولا عمله، يعني بهالبلد ما عادش في شيء نهائيا، هالبلد خيي صفينا ميتين نحن، بس عم نموت على البطيء، عرفت كيف؟
Bu 10 milyon Lübnan lirasına mal olacak. Parayı nereden bulacağız?"
وين الدولة تطلع فينا؟
dedi.
ما حدا عم يتطلع فينا.
Yerel yönetim ihtiyacı olanlara odun dağıtarak sorunu çözmeye çalışıyor. Dmit Belediye Başkanı Bassam Tarabay, "Ağaç dallarından arta kalanları topluyoruz.
الشجر اليابسان اللي واقع نطلب من البلدية لنروح نجيبه، البلدية بيسمحوا لنا فيهم، بيعطونا هن، عرفت كيف؟
Kamyonla taşıyarak köylerdeki ihtiyaç sahiplerinin evlerine dağıtıyoruz.
بنروح بنجمعهم وبنجيبهم، لأنه إذا نحن بدنا نروح نشتري مازوت ما عادش فينا نشتري مازوت، كلنا نشتي على المازوت يا خيي، لأنه المازوت كان اوفر واريح بالنسبة للشغل هذا، بس المازوت اليوم حق البرميل 150 دولار، بدك تجيب 3 براميل حقهم 10 مليون ليرة، ال 10 مليون ليرة منين بدك تجيبهم إذا انت قاعد بلا شغل ومش عم تشتغل ومش عم تطلع شيء، ما حدا عم بيطلع فيك.
Yaklaşık 250 tane palmiye ağacından düşen dalları çevreyi koruma gereği ağaçları kesmeden yerden toplayarak halka dağıtıyoruz. Bu şekilde çoğu insanın kışı ısınmak için odun yakarak rahat bir şekilde geçirmesini sağlamaya çalışıyoruz, dedi. Sonuç olarak odun kullanan ısıtıcılara olan talep artıyor ve mazotlu ısıtıcılara olan talep azalıyor. Isıtma cihazları satan bir dükkanda satış görevlisi Dana Ghannam, "Bu sezon satışlar geçen sezona göre daha yavaş. Eskiden insanlar mazot fiyatı uygun olduğu için ısınmak için mazot kullanılan cihaz alıyordu. Şimdi insanlar odun kullanılan cihazları soruyor. Hatta mazot kullanan cihazları odun kullanan cihazlara çevirmek istiyor. Çünkü mazot fiyatları çok yükseldiği için mazot kullanan cihazları alamıyorlar. Ekonomik kriz yüzünden odun kullanan cihazlar bile iyi satmıyor, dedi. 98 milyar ABD doları civarında kamu borcu bulunan Lübnan, tarihinin en kötü mali kriziyle karşı karşıya ve Lübnan para birimi değerinin %90'ından fazlasını kaybetti.